Herkese merhaba. Bugün sizinle beraber robot yapacağız. Bunun için bir kağıt rulo, biraz renkli kalem, bir A4 kağıdı ama daha önce kullandığınız bir kağıt olursa daha iyi olur. Yeni bir kağıt harcamayın bunun için. Bir makas ve bir yapıştırıcı gerekiyor. Hazırsanız başlıyoruz. Evet. Robot yapmaya başlarken öncelikle robotların parçalarını çizeceğiz. Bunun için mümkünse ince uçlu bir kalem kullanarak robotların parçalarını yapalım. Şimdi robotların parçaları neler olabilir? Öncelikle gözlerini yapabiliriz. Mesela gözleri dikdörtgen olabilir. Şöyle iki tane kare yaptım mesela. Bunların içlerine de yuvarlak göz yapıyorum. Şu şekilde. Robotun mesela ağız kısmını yapacağım. Yine buradaki boş bir yeri kullanıyorum bunun için. Bu sefer yine bir dikdörtgen çiziyorum. Dikdörtgenin ortasından bir çizgiyle bölüyorum. Ve buna dikey çizgiler çizerek daha küçük dikdörtgenler oluşturdum. Bu robotumuzun ağzı olacak. Mesela robotumuza burun yapmak istiyorsak yine köşeli bir şekil olan üçgeni kullanabiliriz. Mesela bu robotun burnu olacak. Onun dışında başka ne parçaları olabilir mesela robotun üzerinde görebileceğimiz? Mesela bir çeşit saat yapalım. Şöyle bir yuvarlak çiziyorum. Bu bir kadran olacak, saat yani. Bunun üzerinde dereceleri olacak. Ve bu dereceleri gösteren de bir kadran, yani saatin yelkovanı gibi düşünün. Bir parça. Hatta içini de boyayabiliriz. Daha belirgin olması için. Onun dışında başka ne parçası olabilir mesela? Yatay bir derece olabilir. Yani yine böyle bir dikdörtgen çizip buraya çizgiler çizdim. Ve bunun da altına yine bir kadran yerleştiriyorum. Bu sağa sola ilerleyebiliyor. Bu olduğu yerde dönerekten gösteriyor derecesini. Onun dışında mesela yarım daire şeklinde de bir kadran yapabiliriz. Derece yapabiliriz. Yarım daire şeklinde bir derece. Bu sefer birimleri şöyle kenara yapıyoruz. Kadranımızın merkezi ortada oluyor. Bu şekilde hareket eden bir kadranmış mesela. Onun dışında mesela üzerinde tuşların olduğu bir kontrol ünitesi yapalım mesela. Yine bir dikdörtgen çiziyorum. Burada çeşitli düğmeleri olacak. Mesela şöyle yuvarlak düğmeler yapıyorum. Burada da bir anahtar varmış mesela, yukarı doğru çıkabilen. Tamam mı? Hayal gücünüz size bağlı. İstediğiniz gibi şekiller yapabilirsiniz. Bir robotun üzerinde olmasını istediğiniz ne varsa bu kağıdın üzerine çizip daha sonra bunları boyayıp daha sonra da kesip robotun üzerine yapıştırarak robot oluşturacağız. Aklınıza gelen başka şeyler olur. Mesela bir anten yapabilirsiniz. Anten nasıl yapılabilir? Mesela böyle bir tane çubuk. Buna dik kesen başka bir çubuk. Ve böyle paralel çizgiler. Bu robotun anteniymiş mesela. Bunu ama kesebilmemiz için daha böyle kalın çizmemiz lazım. Tamam mı? Şunları da kesebileceğimiz şekilde genişletelim. Daha sonra da bunların içini boyayacağız zaten. Mesela şimdi boyama kısmına geçelim. Mesela buradaki düğmeleri ben kırmızıya boyamak istiyorum. Şu ikisini kırmızıya boyadım mesela. Öbür ikisini de maviye boyamak istiyorum.
Gördünüz mü? Mesela robotun gözleri sarı olsun istiyorum. Mesela robotumun burnu kırmızı olsun. Mesela anteni de siyah olsun. Mesela anteni de böyle boyadım. Şimdi bunları makasla beraber kesiyorum. Bunun için eğer makas kullanamıyorsanız ailenizden birisinden yardım isteyebilirsiniz. Tamam mı? Hatta bunu ailecek beraber de yapabilirsiniz bu etkinliği. Mesela burada şu an dereceyi kesiyorum. Şuradan bir parça kesip daha rahat kesmek için ayırıyorum. Mesela burnunu hemen şurada şöyle kesiyorum. Gözlerini ayrı ayrı kesmenize gerek yok. Yan yanayken de şöyle tek bir parça halinde kesebilirsiniz. Çizgilerini hemen kenarından, çizgileri çünkü onu yapıştırdığımız zaman kendisini belli edecek şekilde kalsa iyi olur. Yani çizginin üstünden değil de hemen dışından çizgiyi de içeri alacak şekilde kesersek daha iyi olur. Tamam mı? Şu şekilde. Evet, şimdi bu kestiğimiz parçaları yapıştırıcımızda hemen yapıştırmaya başlıyoruz. Robotumuzun gözleri mesela burada olacak. Burada ağzını hemen yapıştırıyoruz. Mümkün olduğunca simetrik olmasına dikkat edin. Çünkü robotlar simetrik yapılara sahiptir. Yani hiza olarak aynı hizada olması daha güzel, daha gerçekçi olmasını sağlar. Mesela burnunu şu araya yapıştıracağım hemen. Mesela kontrol paneli vardı bir tane. Şöyle onu hemen yan tarafına yapıştıralım. Buradaki kadranı vardı. Göstergesi yine başka bir tane. Onu mesela şuraya yapıştırdım. Tam şöyle ortasına doğru.
Burada da mesela diğer derecesi var. Onu şöyle yan tarafına yapıştırdım. Burada da diğer derecesi var. Onu da şu yan tarafına yapıştırdım mesela. Evet, robotumuz tamamlandı. Merhaba, ben K2T5. Nasılsınız? Sizin robotunuzun adı ne? Yorumlarda yazın lütfen. Evet, kağıt rulodan nasıl robot yapıldığını öğrendiniz. Yeni bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.